Programın sona ermesi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı çelengini Atatürk Anıtı'na sunmak üzere İl Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Bal'a davet ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu kutlu toprakları bizlere vatan kılan tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. yirmi dört Kasım aynı zamanda Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi sekizde baş öğretmen olduğu gündür. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözüyle ülkemizin geleceği açısından öğretmenlik mesleğinin ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır.